Cumartesi Beyi Sosyal Lig kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yağmur, Adem siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tolgacığım.
Hoş bulduk Tolgacığım, merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız? Nasıl gidiyor sosyallik?
Ee, iyiyiz. Ee, bu hafta biraz e, şeyli geçti, sürprizli geçti. Yani biraz çalkantılı oldu ama yine de iyiyiz. Hani güzel puanlar aldık diye düşünüyorum hepimiz adına. Ee, bu hafta güzel geçti. Bakalım bundan sonraki hafta neler olacak. Adem, senin nasıl geçti?
Ee, benimki de fena sayılmayacak puanla bitirdim Tolgacığım. Yani yüz dört puan aldım. Aslında vasat da değil, çok iyi de değil. Hani genel klasmandaki yerimi korudum sayılabilir.
Evet.
Bu hafta, bu hafta biraz daha zor bir hafta. Bakacağız, sürprizlere kaçacağız gibi ve geliyor bu hafta. Çünkü maçlar çok zor. Hani baktık dokuz tane maça. Hani clean sheet bulamadık açıkçası. Bakacağız, yayının içeriğine göre belki kararlarımız değişebilir Tolgacığım.
Vallahi ben e, çok güzel e, clean sheet'ler buldum. Geçen hafta da e, sen e, bir şehir dışı seyahatin vardı.
Evet.
E, orada da Yağmur'la konuşmuştuk. Yani Ankara Gücü'nün bu maçı kesinlikle alacağını düşünmüştük. Hani orada da yanılmadık. Çünkü çok sıkı bir çalışma yapıyoruz. E, bu hafta da e, hepimiz adına konuşuyorum. E, gerçekten sıkı bir çalışma yaptığımızı düşünüyorum. E, bakalım clean sheet adaylarımız var mı? Onlara da zaten teker teker değineceğiz. E, öncelikle e, bu hafta Fatih Karagümrük e, bay geçiyor arkadaşlar. Tabii videoya başlayacağız ama şunu da hemen belirtelim. E, bizim bir hedefimiz var. E, bin abone olma hedefimiz var ilk öncelikle. E, bunu sağlamamız için sizlerden bir yardım istiyoruz. E, tabii ki bu videoyu izlerken e, abone ol tuşuna basmanız gerekiyor arkadaşlar. E, bu şekilde videolarımızı izledikten sonra veya hemen şimdi şu an e, abone olabilirsiniz diyoruz. Ve e, yirmi birinci haftanın e, oyuncu tercihlerine başlayabiliriz. E, Yağmur sen de başlayalım istersen. E, yirmi birinci haftada e, kadrona kimleri aldın?
Olur. Olur. Başlayayım. Teşekkür ederim öncelikle e, söz verdiğin için Tolgacığım. yirmi birinci haftada benim kadromda kalede ben Mert Günok ve Al-, e, Altay Bayındır'ı düşünüyorum. E, Beşiktaş ve Fenerbahçe rakiplerine rakiplerine karşı e, gol yemeden hani clean sheet yapabilecek, yani bana göre bir tık daha clean sheet yapabilecek potansiyeli ola, olacak var, var bu hafta. O yüzden e, Mert ve Mert Günok ve Altay Bayındır'ı ben kalede düşünüyorum. Defansa geldiğimde Masuaku, e, Ferdi Kadıoğlu, Güray Vural, Sacha Boey ve e, Malcuit. E, Malcuit e, yalnız işte ona da gireyim. E, Malcuit herhalde geçen hafta cezalı şey sakattı.
Evet.
E, oynayamadı. Hani bu hafta yine takip etsin izleyicilerimiz. Ben de takip edeceğim. Ona göre ya Malcuit e, ya da Radakovic. Yani ikisinden birini tercih edeceğim. Ankaragücü'nden birini tercih edeceğim defansa. E, Radakovic biraz daha ağır basıyor ama eğer sakatlıktan kurtulursa, oynarsa e, Malcuit'i de seçmeyi düşünüyorum. E, Masuaku da son zamanlarda formunu yükseltti. E, hücum anlamında ekstra şey fark yarattı e, Beşiktaş adına. O yüzden bu hafta ben e, gol ya da asist bekliyorum kendisinden. E, orta sahaya geldiğimde e, De Rossi, Fernando, Daniel Aleksic, Trezeguet e, ve sürpriz olarak da Taylan Antalyalı. Yani Ankaragücü'nü ben biraz daha e, ağır basıyor, ağır basıyor bana göre bu hafta. E, kazanacağını düşünüyorum ve e, Taylan Antalyalı'yı da düşünüyorum. E, De Rossi de son zamanlarda yine formunu yükseltti. Ümraniye karşısında e, gol de kaçırdı. Aslında atabilirdi de. E, şanssızdı biraz da. E, yani bu maçta gol ya da asist bekliyorum. Oynayacağını düşünüyorum. Umarım Jorge Jesus bizi yanıltmaz. Yani beni yanıltmaz en azından. Oynayacağını düşünüyorum ve puan puan ya da puanlar getireceğini bekliyorum ben de. E, Forvet'e geldiğimde Icardi, e, Batshuayi, Alisov ve Maximiliano Gomez. E, Icardi yine çok formda. E, geçen hafta yine şey yapamadı ama e, gol atamadı ama <clears throat> e, yine katkı sağladı hücum anlamında takımına. E, Batshuayi de yine formda. Yani bu hafta gol bekliyorum yine ondan, kendisinden. Puanlar getireceğini düşünüyorum. E, Alisov da zaten Ankaragücü'nün galibiyet alacağını düşündüğümden, hani gol de atacağını düşündüğümden onu da kadroma katacağım. E, tavsiye ediyorum izleyicilerimize de. Benim yirmi birinci haftaki kadrom bu şekilde.
Teşekkürler Yağmurcuğum. Hemen ben e, sözü senden devralayım. E, yirmi birinci haftada benim kaleci adaylarım e, Fenerbahçe'den Altay Bayındır ve e, Beşiktaş'tan Mert Günok oldu. E, ben bu iki oyuncunun da e, gol yemeyeceğini düşündüğüm için bu iki kaleciyi seçtim. Özellikle en güvendiğimi sorarsanız da e, ben Mert, Mert Günok diyorum. E, Beşiktaş'ın e, izlediğimiz gibi son iki haftada e, inanılmaz deplasmanlara çıktı. Kayseri ve Konya deplasmanlarına çıktı. Yani ben buradan e, altı puanla döneceğini sanmıyordum. Ama Beşiktaş gerçekten e, vitesi yükseltmeye başladı. O yüzden bu maçta da Beşiktaş'ın gol yemeyeceğini düşündüğüm için e, en büyük kaleci adayım Mert Günok oldu. E, defansta e, Ferdi Kadıoğlu, Masuaku, Onur Bulut, Sacha Boey ve Emin Bayram'ı aldım. Yine Beşiktaş'a e, Beşiktaş'tan bahsetmişken Masuaku da Yağmur senin dediğin gibi e, sol kanatı gerçekten çok güzel kullanıyor. E, neredeyse bütün duran topları kullanıyor. Hani asist yapma olasılığı çok yüksek bir oyuncu. E, Beşiktaş'ın bu yükselen formunda da e, Masuaku'nun illaki bir katkısı olduğunu düşünüyorum. E, bu yüzden e, defans tercihlerimde önceliğim e, bir numara Masuaku geliyor. İkinci tercihimde e, Sacha Boey ve Emin Bayram'ı aldım. Hani bütçesi yetmeyen arkadaşlar için de e, Emin Bayram sanırım iki milyon euroluk bir bütçesi vardı. E, bu hafta Abdülkerim Bardakçı e, cezalı duruma düştü. E, bütçesi olmayan arkadaşlar da e, Sacha Boey'in yerine e, Emin Bayram'ı tercih edebilirler diye düşünüyorum. E, orta saha tercihlerime geçtiğim zaman Yine Beşiktaş'tan başlıyorum. <laughs> Gedson Fernandes, e, Kerem Aktürkoğlu, Bernard Messa, Emre Kılınç, Serdar Gürler ve Diego Rossi'yi seçtim. E, yine orta saha tercihlerinde de en güvendiğim isim yine Beşiktaş'tan bir isim oluyor. O da Gedson Fernandes. E, Gedson Fernandes de vitesi çok fazla yükselttiğini görüyorum ben. Hani çok özverili maçlar çıkartıyor. Yani ben bu hafta sanki e, Beşiktaş'ın Alanyaspor karşısında oynayacak. E, bu hafta Gedson Fernandes'ten gol veya asist bekliyorum. Yani net olarak. Hani muhakkak bir skor katkısı bekliyorum. E, benim banko oyuncularım arasında. İkincisi Kerem Aktürkoğlu. E, Kerem biliyorsunuz son haftaların yine formda isimlerinden bir tanesi. E, son üç haftada üç golü var yanlış hatırlamıyorsam. E, yani bize çok güzel sosyallik puanları kazandırıyor. E, ben e, Giresun karşısında e, Kerem Aktürkoğlu'nun gollerine veya asistlerine devam edeceğini düşündüğüm için e, yine ikinci olarak e, en güvendiğim isim Kerem Aktürkoğlu oldu. Bir de Emre Kılınç'a değineyim. E, Yağmur, ben de sana katılıyorum. E, bu hafta da e, ben Ankaragücü'nün e, galip gelebileceğini düşünüyorum. Gaziantep Futbol Kulübü ile oynuyorlar. E, Gaziantep Futbol Kulübü'nde de bu arada hemen söyleyelim. E, bir teknik direktör değişikliği an ve an olabilir. E, oyuncular e, kulübü U E F A'ya, F I F A'ya şikayet etmiş durumda. Hani gerek paralarını alamıyorlar, e, gerekse takım içi huzursuzluklar başlamış durumda. O yüzden e, alt sıraları ilgilendiren bu maçta Ankaragücü'nün e, bir tık önde olduğunu düşündüğüm için e, gole de en yakın isimlerden bir tanesi bana göre Emre Kılınç oldu. E, o yüzden ben e, yine en güvendiğim isimler arasında Emre Kılınç'ı seçmiş bulundum. E, Forvet'e geçtim. Yine Forvet'ten başlarken yine Beşiktaş'tan başlıyorum. E, Cenk Tosun diyorum. İkincisi e, Ali Sowe. Üçüncüsü Icardi ve dördüncüsü Valencia oldu. Burada yine iki isme değineceğim. E, Cenk Tosun birincisi. E, çünkü Cenk Tosun da e, vitesini yükselten isimlerden bir tanesi. E, Aboubakar da geldi. E, forvet hattında gerçekten e, tekrar güç kazandı Beşiktaş. E, ben bu maçın da Beşiktaş'tan yana olacağını düşündüğüm için hatta e, kaleci, defans, orta saha ve forvette de hep Beşiktaş'ı seçtim zaten e, göründüğü üzere. Yani Beşiktaş'tan açık bir clean sheet bekliyorum ben. Hatta Beşiktaş bu maçı e, Alanyaspor e, güzel oynasa da ben Alanyaspor'dan e, Beşiktaş'ın gol yemeyeceğini daha düşünüyorum. O yüzden e,
Beşlesin mi, beşlesin mi arkadaşlar Joker ile beraber Tolga'cığım?
Joker'i varsa beşlesin. Yani ben e, gönül rahatlığıyla beşleyeceğim için onlara da benim yaptığımı söylemem gayet normal olacağını düşünüyorum.
Tamam.
E, dediğim gibi Cenk Tosun'a ben üç tane yıldız atıyorum, öyle söyleyeyim. İkincisi de Ali Sowe. Yine e, Emre Kılınç'ta değindiğim gibi e, Ali Sowe'un da bu hafta e, Gaziantep defansına acımayacağını düşünüyorum net bir şekilde. Ali Sowe'un da gol veya goller atacağını düşünüyorum. Ali Sowe da bize çok güzel sosyallik puanları kazandırabilir diye düşünüyorum. E, benim yirmi birinci haftadaki e, oyuncu tercihlerim bu kadardı. Buyur Ademciğim, söz sende.
Tolga'cığım teşekkür ederim. Ee, ben kalecide sizin dediğiniz gibi hani Ankaragücü'nün gol yememe taraftarıyım ama e, Antep'in kötü olmasından mütevellit hani Gökhan Akkan'ı seçtim.
Evet.
Ama garanti bir farklı bir kaleci adayım var. Ee, Volkan Babacan'ı diyorum ben. Ee, Başakşehir bildiğiniz üzere Konyaspor'la oynuyor. Hatta zor bir clean sheet e, beklenmeyen haftada şöyle bir şey de yapabilir arkadaşlar. Hani karşılıklı Konyaspor'la Başakşehir'in kalecisini alabilirler. Yani ben bir tarafın gol yemeyeceğini düşünüyorum bu maçta. Ki ağır basan taraf bana şey geliyor. Hani Başakşehir geliyor. Ben Volkan Babacan'ı kadrolarımda değerlendireceğim. İkincisi ise Gökhan Akkan sizin dediğiniz gibi. O da Antep'ten ötürü.
Evet.
Ee, savunmaya gelecek olursak e, Beşiktaş'tan Tayfur Bingöl, e, Ankaragücü'nden Marlon, Fenerbahçe'den Ferdi, Antalyaspor'dan Güray. E, iki tane oyuncuya e, söz edecek olursak Tayfur Bingöl bildiğiniz üzere Alanyaspor'dan geldi. Bir yaşanlık yapabilir. Rozier de biliyorsunuz kırmızı kart cezalısı. Hani gelirken biraz e, şeyli geldi, hani demeçleri vardı işte Beşiktaş'ta oynayacağım. Alanyaspor biraz bırakmıyordu. E, işte hazır maçı oynasın ve hani bize bize de katkı versin. Ben Tayfur Bingöl'ü almayı düşünüyorum. Ama bazen Şenol Güneş ileriki tarafta da oynatıyor. Özellikle Redmond e, şey sarı kart cezalısı yanılmıyorsam.
Evet.
Evet.
İler, ileride sağ tarafta da oynayabilirler. Yani oyun oyunda e, e, savunma gözüküyor. Tayfur'u değerlendirebilirler. Hatta kadroları görebileceğimiz bir maç olacak bu. Yani onun için hani parantez içinde Tayfur'u değerlendirebilirler. E, diğerlerini de saydıktan sonra orta sahada sayın futbolcularım Gedson Fernandes, e, Belhanda, Bakasetas, Serdar Gürler, Emre Kılınç ve Gökhan Sazdağ. E, burada iki tane futbolcuya parantez açmak istiyorum. E, senin de bahsettiğin gibi Tolgacığım, Gedson Fernandes son iki üç haftadır performansı bayağı bir bayağı bir iyi. Artı bir de forvet arkası gibi oynatıyor Şenol Güneş onu. Tam da böyle Alanyaspor'un e, hata yapıp e, tam o evrelerde top kaptırıp böyle uzaktan ya da ne bileyim e, paslı bir şekilde çıkarken Alanya'nı kaptırıp e, uzaktan golüyle bir şey yapabilir diye kestiriyorum ki Alanyaspor'un oyun anlayışı da onu gerektiriyor aslına bakarsanız.
Evet.
Ee, diğer e, bir isim diyeceğim isim de Gökhan Sazdağ. Bilindiğiniz üzere Kayserispor İstanbul deplasmanında ki e, Kayserispor'un forveti yok. Gökhan Sazdağ orta saha e, gözüküyor oyunda ve forvet tercih şey forvette oynatıyor bunu Çağdaş Atan. Gökhan Sazdağ da alınabilir yani düşük bütçesiyle ki ben iki hafta önce Gökhan Sazdağ'ın e, kaymağını yedim açık konuşmak gerekirse. İstanbulspor her türlü maçta gol yiyor. Ben Gökhan Sazdağ'ı da değiş, değerlendireceğim bu hafta. E, forvet oyunculara gelecek olursak sizinkilerden e, farklı bir şey söylemeyeceğim. E, Cenk, Alisov, Valencia, Batshuayi.
E, dört diyeceğim bu şekilde. Artı bir de şöyle bir dipnot da verebilirim. Hani savunmayı kesinlikle bu hafta üç, üçlesin arkadaşlar. Hani yani dört ya da beşli savunma yapmasınlar. Çünkü çok zor bir hafta. üç savunma yeter diye düşünüyorum. Bu şekilde söyleyeceklerim.
Teşekkürler Ademciğim. Ağzına sağlık.
Ben bir araya girebilir miyim müsaadenizle?
Tabii.
<clears throat> Kadrolar açıklandı. Yani kadrolarımızı söylediğimizde bekledim. Hani hepimizin kadrosunu söyledikten sonra sorayım dedim. Hani yorumunuzu bekliyorum ben. Bu, bu hafta şimdi Aboubakar geldi Beşiktaş'a.
Evet.
Ee, geçen hafta da direkt ayağının tozuyla ikinci yarıda oyuna girdi. Ee, sizce bu hafta oynar mı ilk on birde? Yani başlatır mı Şenol Güneş?
Yani oynaması
Oynar mı? Gol atar mı? Çünkü yanlış hatırlamıyorsam daha oyunda da yok herhalde. Ben göremedim ama.
oyunda şu an gözükmüyor, doğru.
Evet.
Aynen gözükmüyor. Hani bu hafta oynar mı? Ee, gerçi güncelleme gelir büyük ihtimal yakın zamanda.
Ya birkaç güne gelmesi lazım Yağmurcuğum.
Gelir. Ee, sizce ne yapar? Oynar mı? Oynadık, oynarsa gol atar mı? Puan getirir mi? Bunu merak ettim.
Bence yine Aboubakar oynatacaktır. Yani Weghorst'un yerine <clears throat> Aboubakar'ı koyacaktır. Ama e, sosyal ligleri ilgilendiren bir şey olarak söylemem gerekirse e, ben Cenk Tosun'cuyum bu hafta. E, Cenk Tosun ayağının e, tozuna e, özür dilerim. E, Aboubakar ayağının tozuyla gol atabilme olasılığı yüksek ama e, ben bu hafta dediğim gibi Cenk Tosun'dan gol bekliyorum.
Ben de ben de Yağmurcuğum Tolga'ya katılıyorum. Ee, Aboubakar başlar ilk on birde Cenk Tosun'un golüyle beraber sıçrayarak göğüs göğüse gol sevinci yaparlar.
<laughs> Ki zaten
Ben o şekilde o şekilde düşünüyorum ki şöyle bir detay da var. Hani e, oyun güncellenirse tabii Aboubakar da e, yani duruma göre, hissiyata göre alınabilir yani.
değerlendirilebilir. Evet. Ki yanlış hatırlamıyorsam geçmiş senelerden de e, Aboubakar Cenk Tosun için e, nimetti gibi bir şeydi. Hani alan açıp Cenk Tosun'a katkı sağlıyordu. Cenk, Cenk Tosun o şekilde e, gollerini atıyordu.
Evet.
Yani bu hafta da dediğiniz gibi Cenk Tosun Cenk gollerini atabilir.
O zaman e, yirmi birinci rica ederiz Yağmurcuğum.
Teşekkür ederim yorumlarınız için.
O zaman yirmi birinci haftanın <clears throat> kaptan adaylarına geçelim. Yağmur senle başlayalım.
Kaptan adaylarım e, Batshuayi ve Alisov. E, iki takımın da ben galibiyet alacağını düşünüyorum. E, hani Alisov'la Batshuayi'nin de gol atacağını bekliyorum. Gollerini bekliyorum. E, güzel puanlar getireceğini bekliyorum. O yüzden Batshuayi ve Alisov diyorum ben de.
Teşekkürler Yağmurcuğum. E, benim bu haftaki kaptan adaylarım orta sahadan kaptan seçecek arkadaşlar için e, Kerem Aktürkoğlu ve e, Gedson Fernandes oldu. Forvet'ten ter- tercih yapacağım diyen arkadaşlar için ise e, Cenk Tosun ve Ali Sov'u seçtim ben. Dediğim gibi bu oyunculara e, ayrı ayrı çok güveniyorum. Hani benim dört tane takımım var e, genel klasman oynadığım. E, dördüne de bu oyuncuları almayı düşünüyorum açıkçası. E, Ademciğim senin kaptan adayların kimler?
Ben Valencia ve Batshuayi'yi karşılıklı yapacağım Tolga'cığım. Ki hissiyatım Valencia'nın bir şekilde yapacağı bir şeyler. Hani penaltı olacak ya da ne bileyim iki üç tane gol atabilir diye düşünüyorum. Onun yedeği de Batshuayi olur.
Bu şekilde kaptan.
Teşekkürler. Teşekkürler Ademciğim. Ee, Yağmur, bu haftaki teknik direktör adayların kimler oldu?
Ee, benim bu haftaki teknik direktörler, teknik direktör adaylarım e, Jorge Jesus ve Okan Buruk. Jorge Jesus yani karşı, e, Fenerbahçe Kasımpaşa karşısında galip alacağını düşünüyorum. E, hani hatta dört farklı galibiyet de alabilir diye bekliyorum. Ekstra puan getirecek, getirebileceğini düşünüyorum. Okan Buruk'un da deplasman olarak e, puan olarak getireceğini, puan alacağını, getireceğini, bize de puanlar getireceğini düşünüyorum. O yüzden Jorge Jesus ve Okan Buruk diyorum.
Ee, Yağmur, ben de seninle aynı görüşteyim. Ee, Galatasaray'da Okan Buruk'un hani deplasman puanı olarak artı iki puan getirebilir diye düşünüyorum. Ama onun yanı sıra da e, Fenerbahçe e, çok hücum futbol oynadığı için e, Jorge Jesus'u da e, artı dört puan içinde bir kenara koymak lazım diye düşünüyorum. Benim bu haftaki iki teknik direktör adaylarım bunlardı. Ademciğim, senin kimler oldu?
Benimki Jesus. Belki on beşinci kez demişimdir Tolga'cığım. yirmi birinci yayında on beşinci kez demişimdir. Jesus. Yani fark atabileceğini düşünüyorum.
Şöyle söyleyeyim. E, teknik direktörleri konuştuğumuz için aklıma geldi. E, en fazla teknik direktör puanı şu an Okan Buruk'ta galiba.
Tabii. Yani muhtemelen hani fark, deplasman galibiyeti ya da farklı atmışsa olabilir.
Ben öyle hatırlıyorum.
Doğrudur.
Farklı galibiyette aldı herhalde.
Yani bakmadım da.
dört puan mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam.
Bakmadım, doğrudur, evet.
O zaman e, Karias tercihlerine geçelim Yağmurcuğum. Söz sende.
Kariyer tercihlerim benim kalede Mert Günok, defansta Ferdi Kadıoğlu, orta sahada Trezeguet, forvette de Batshuayi.
E, benim Karias'ıma şaşırmayacağınızı düşünüyorum. Zaten e, <laughs> videoda da söyledim. Yani Beşiktaş'tan beş tane karar seçebilsem beş tane seçerdim. O derece Beşiktaş'a bu hafta güveniyorum. E, kalede Mert Günok, defansta Masuaku, orta sahada Gedson Fernandes ve forvette de Cenk Tosun. Dediğim gibi bu oyunculara, hatta Beşiktaş'a çok güvendiğim için e, bu haftaki e, kadroma bu oyuncuları kesinlikle almayı düşünüyorum. Adem, senin e, karar tercihlerin kimler oldu?
Ee, Volkan Babacan, savunma Tayfur Bingöl, orta saha Gökhan Sazdağ, forvet Valencia. Bu şekilde.
Teşekkürler Ademciğim. E, kadro tercihlerimiz, e, teknik direktör adaylarımız, kaptan adaylarımız ve kararımız bit- bitti ama e, ufaktan hemen şunu hatırlatmak istiyorum. E, videonun başında da söyledik gerçi ama e, bizim ilk etapta bir hedefimiz var. Yani ilk hedef olarak kendimize bir hedef koyduk. E, bin aboneye ulaşmak gibi bir hedefimiz var arkadaşlar. Hani burada bize yardımcı olacak kişiler bu videoyu izleyenler, yani sizlersiniz. Hani bu videoyu izlerken de e, kanalımıza abone olursanız seviniriz. E, ayrıca Telegram kanalımıza da abo- e, katılabilirsiniz. Bu videonun hem açıklama kısmında hem de yorum kısmında hem Telegram adreslerimiz hem de e, YouTube adreslerimiz olacak. E, hem katılıp hem de abone olabilirsiniz diyoruz. E, yirmi birinci haftadaki videomuz bu kadardı ama ben size özel bir soru soruyorum. Sen sormak istiyorum daha doğrusu. Şimdi fikstüre baktığımız zaman Gerçekten zor maçlar var. İnanılmaz zor maçlar var. Yağmur, bu soruyu sana soracağım kardeşim. Ee, Cumartesi maçları var mesela Sivasspor, Adanaspor, Ankaragücü, Gaziantepspor, e, Hatayspor, Trabzonspor, e, Antalyaspor, Ümraniyespor, İstanbulspor, Kayserispor ve Fenerbahçe, Kasımpaşa.
Tabii ki.
Aşağı yukarı iki, dört, altı takım seçtim. Yani altı maç seçtim. E, neden olacağını aşağı yukarı anlamışsınızdır. E, bir teknik direktör e, kovulması olur mu acaba bu haftada?
<laughs>
Kadroya baktığınız zaman. Yani çünkü
Hiç beklemediğim şekilde bir soru geldi. Çok güzel soru.
evet, e, an ve an Gaziantep Futbol Kulübü'nde zaten bir ayrılık söz konusu. Hani Rıza Çalımbay Sivasspor'da gidebilir mi?
Olabilir, aynen.
Volkan Demirel e, yani çok galibiyet alamadı. Gidebilir mi? Yine İstanbulspor'da Fatih Tekke her an gitme olasılığı çok yüksek. Çünkü takım e, puan alamazsa küme düşecek. Onun haricinde Nuri Şahin, yani takım gerçekten çok kötü. Hani şanssızlıklar da oldu. Hani kırmızı kart cezaları oldu, sakatlar oldu ama yani Antalyaspor'da kaliteli takımları var. Neden hala galibiyet alamadıklarını merak ediyorum. Onun haricinde de son olarak da e, Kasımpaşa'dan e, Selçuk İnan diyorum. Sence e, bu evet bu bu saydığım teknik direktörlerden sence ayrılığa en yakın isim hangisi?
Oraya girecektim ben de. Ya şimdi e, sırayla gideyim. Sivasspor'da Rıza Çalımbay geçen hafta bir nefes aldı Sivasspor. Galibiyet aldılar. Hani biraz daha şey olur herhalde. Biraz daha bir tık daha ileriye atar diye düşünüyorum. Adanaspor karşısında, Adana Demirspor karşısında da hani en azından bir şeyler yapabilecektir. Artık bir, bir şeyler göstermek zorundalar artık yani son sıralardalar neredeyse. Hani biraz daha gidebilir diye düşünüyorum. Ben Hatayspor'da Volkan Demirel Trabzonspor'la oynuyor. Hani bir ölçü olamayacağını düşünüyorum. Yine bu hafta da hani bir tık ileri gider. Haftaya artık haftaki önümüzdeki haftalarda eğer kazanamazlarsa o zaman düşünülür diye düşünüyorum. E, zaten dediğin gibi sen de bahsettin, Antep'te Erol Bulut hani gitme durumunda. Bence şu an en önde gidiyor.
Evet.
E, potansiyeli en fazla olan, hani gitme potansiyeli, gönderilme potansiyeli en fazla olan şu an kendi Erol Bulut'tur diye düşünüyorum ben de. E, yalnız bir kişi şey, bir yere denk şey yapacağım, e, dikkat çekeceğim Kasımpaşa'da. E, Fenerbahçe Kasımpaşa, yani Kasımpaşa Fenerbahçe karşısında çok varlık göstereceğini düşünmüyorum. Tahmin etmiyorum. Yani yine yanılabiliriz. E, futbol bu. E, top yuvarlak deniyor her zaman ama e, yani bir, bir varlık gösteremeyecektir. Farklı bir galib, mağlubiyet olabilecektir ve Sel, e, Selçuk İnan e, Selçuk İnan evet e, yani gönderilebilir çünkü bayağıdır galibiyet alamıyorlar.
Selçuk İnan.
Yanlış hatırlamıyorsam. üç maç, dört maç oldu mu? Belki de fazla oldu. Hatırlayamıyorum şimdi ama yani ilk ta- şeyim e, sırada Erol Bulut, ikinci sırada da Selçuk İnan diye düşünüyorum ben. Aklıma gelen bunlar.
Teşekkürler Yağmurcuğum. Adem, sana da bir soru soracağım ama bu soruya bir cevabın olsun senin. Hani bu soruyu düşünmüşsündür diye umuyorum. Ama sana başka bir soru sormak istiyorum.
E, Galatasaray bildiğiniz üzere on üç haftaydı değil mi? on üç haftadır galip geliyor. Yanlış mı hatırlıyorum? on iki miydi?
on üç olmadı.
on iki on üçüncü
on iki. Yani sence
dokuz tanesi dokuz tanesi Süper Lig'de herhalde.
evet.
Diğerleri Kupa'da.
Sence üst üste on üçüncü galibiyetini alır mı yoksa on üç sayısının uğursuzluğuna inanıyor musun? <laughs>
Önce sondan başlayayım. on üç sayısının uğurluğuna inanmıyorum. Artı e, Giresun'un e, savunma yaparak e, bir şekilde puan alacağını düşünenlerdenim. Belki sürpriz olabilir ama yani bir şekilde dediğim gibi e, yani tökezlemesi lazım ya da ne bileyim bir duraklaması lazım. E, Giresun'un her şeyi önemli. Çünkü hava durumundan tutun stat zeminine kadar e, direkt teknik kaliteli ayakları var Galatasaray'ın. Onun neticesinde Giresun'un zemininden belki etkilenebilir. Yani bir de ağır favori gidiyor. Giresunspor'un da çok e, şeyleri var biliyorsunuz, hani e, ülke milli takımlarına giden stoperleri falan var.
Evet.
Uzatmayayım.
İki kişi gidiyor aynen.
Hani bu haftanın da bu haftanın özelinde e, geçen hafta mesela şey diyecektim. Antalyaspor'la oynadı Galatasaray. Çok ağır favoriydi ki hani herkes böyle dört beş atar ki zorla yendi. seksen altıda kendi kalesine gol atarak yendi. Ben bu maçı da o şekilde düşünüyorum. E, belki tökezleme şansı olabilir bu maçta. Diğer teknik direktör e, gidebilecek adaylarım arasında Yağmur hani hepsini özetledi. Ben uzatmayacağım. Ya Antep teknik direktörü gidecek ama Antep'te yönetim de yok. Hani kim kovacak bu adamı?
Evet.
Evet.
Ya bu soru da var işin içinde.
<laughs>
Bana da en yakın şey geliyor. Selçuk İnan geliyor. Çünkü Jesus'un ağır bir şekilde yani yeneceğini düşünüyorum. Bir de Jesus çok bu ara tepki aldı. Medyadan olsun, yönetimden de birkaç hani çalkantılı sesler var Jesus'a karşı.
Evet.
Yani onun neticesinde ben hani beş altı Allah ne verse atacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Ki şöyle bir şey daha söyleyeyim. Fenerbahçe'yi biliyorsunuz ilk yarı hani yere göğe sığdıramadı ki başta bendim belki de. Yani sürekli Jesus'u Jesus'u övüyordum.
Evet.
Hani bir de Fenerbahçe'de şöyle serzenişte bulunayım ben. Ha, balık hafızalı olmasın Fenerbahçe taraftarları. Yani milli milli şey milli Dünya Kupası'ndan önceki Fenerbahçe'yi herkes biliyor. Hani herkes yani
Evet.
Evet.
ümitlendirilen bir takımdı, ne bileyim izlemesi keyif veren bir takımdı ki hala bence öyle. Yani bu kadar şey yapmaması lazım. Artı e, Jesus'un başarılı olduğunu düşünüyorum ben. E, şampiyon olmasa bile bir şekilde o UEFA Kupası'ndan çıkması, Rennes deplasmanından e, maçı çevirmesi, yani Fenerbahçelileri ümitlendirmesi adına yani Jesus'un arkasında dursunlar. Ben de bunu anlamıyorum. Hani adam sonuçta Türk kültürünü bilmiyor. Yani ne bileyim Jesus'u çok kötü diye adlandırıyorlar. Ben şaşkınlıkla izliyorum ki ben hali hali inancım var Fenerbahçe olmama rağmen olmamama rağmen e, şampiyon yapacak bu takımı. Hani o kadar çalkantılı inişli çıkışlı zamanlar olur. Sadece diyeceğim Fenerbahçe'ler balık hafızalı olmasınlar. Jesus'u izlesinler diyorum.
Yani Fenerbahçe'de şampiyonun adayı yaptım bu arada.
Tolga. Ya ben baştan beri öyle diyorum. Hani ne kadar şey olursa olsun. Ya Galatasaray'da şimdi konuşacak olursak Galatasaray'ın e, tamam böyle kendi görüşüm bu. Hani birkaç tane maç haricinde olağanüstü sürküze ettiği e, bir maç hatırlamıyorum. Fenerbahçe ve Başakşehir maçı haricinde.
Evet evet. Zor maçlar hani kendi...
Yani şöyle şöyle bir dipnot daha vereyim. E, üç dört tane maçı iki bir bitiyor. seksen altı seksen yedide kendi kalelerine gol atıyor rakip takım. üç tane maçı da seksen altıdan sonra bir sıfır bitiyor. İlk yarıdaki Antalya maçı hatırladıklarım. Yani bu şekilde zor kazanarak ilerlemişler. İki tane maçı dediğiniz üzere Fenerbahçe ve Başakşehir sürküze ederek yendiklerini düşünüyorum. Tamamen kalite ayakları bitiriciliklerinden dolayı zirvede bulunuyor Galatasaray. Benim görüşüm bu şekilde Tolgacığım.
Teşekkürler Ademciğim. Ee, var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler?
Yani ben biraz bir şey söyleyeyim. Son Adem güzel anlattı Galatasaray ve şey Fenerbahçe adına. Yani güzel bir rekabet gidiyor. Hani iki takım da iki ezeli rakip de iki ebedi dost diyelim hatta ezeli rakip de e, şampiyon olmak için ilerliyor. Hani diğer alt, alttan gelenler de biz de varız bu şeyde e, bu yarışta diyorlar.
Ben ben Galatasaraylıyım ama Beşiktaş'ın gerçekten bir vites attırdığını düşünüyorum Yağmurcuğum.
Aynen Beşiktaş da alttan geliyor ve üç hafta dört haftadır galibiyet alıp güzel bir e, seri yakaladılar. Yani bu hafta da Alanyaspor karşısında favoriler alacaklarını düşünüyorum bu haftada. E, alttan da Trabzonspor da geliyor özellikle. Adana Demirspor zaten e, oynadığı futbolla gösteriyor kendini. Yani güzel bir lig gidiyor. Umarım bu şekilde sonuna kadar gider. E, haftaya da güzel maçlar var. Yani zevkli, zor maçlar. Bizim sosyallik açısından, bizim açısından zor ama izleyici açısından, izleme zevki açısından çok zevkli bir maçlar olacağını düşünüyorum. E, bakalım göreceğiz. E, merakla bekliyorum ben de. E, yirminci hafta neler olacak? Merakla bekliyoruz. Bakalım. Umarım bol puanlı haftalar bizi bekler.
yirmi birinci hafta Yağmurcuğum.
yirmi birinci hafta evet.
<laughs> Evet.
Hı hı.
Ee, o zaman
Yok yirmi birinci hafta demiştim zaten.
yok yirmi demiştin galiba. <laughs> Neyse sıkıntı yok.
Olsun.
Ee, videomuzu <laughs> kapatalım o zaman. Ee, yirmi birinci haftada herkese bol puanlı haftalar diliyoruz arkadaşlar. Ee, yirmi ikinci haftanın videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.